Herkese merhaba, ben Yeliz. Bugün birlikte bu bluzu öreceğiz. Ben bu bluz için iki tane Aliza Diva elli yedi numara kullandım. Bugün de yine Alize Diva'nın üç yüz elli dört numarası gül kurusu rengini kullanacağım. Tığ olarak da bir yetmiş beş milimetre tığ kullanacağım. Benim elimde bu var diye ben bunu kullanıyorum. Ee, siz iki veya bir buçuk, bir milimetre tığ da kullanabilirsiniz. Bence örmesi oldukça zevkli ve kolay. Ben direkt kendi bedenime göre ördüm. Yani vereceğim ölçüler small bedene göre diyebilirim. Şimdi örmeye geçebiliriz. Şimdi ilk olarak bluzun bel kısmını öreceğiz. Benim bluzumun göğüs altından itibaren boyu yirmi dört santim. Yani yirmi dört santime tekabül edecek kadar zincir çekmem gerekiyor. Ancak deseni oluşturmaya başladığımızda bu zincir boyu biraz kısalacak. O yüzden boyunun ne kadar uzun olmasını istiyorsanız ondan bir on santim kadar daha zincir çekmeniz gerekiyor. Ben şimdi yaklaşık otuz beş kırk santim kadar zincir çekeceğim. İstediğimiz uzunlukta zincir çektikten sonra üç tane daha zincir çekiyorum. Şimdi üç ilmek atlayıp dördüncü ilmeğe bir tane ikili trabzan yapacağım. Bunu da şu şekilde yapacağız. Tığıma ipimi doladım. Dördüncü ilmeğe batıyorum. İpi içinden çıkartıyorum ve üç tane ilmeğimiz oldu. Önce ilk ikiyi çıkartıyorum. Ardından son ikiyi çıkartarak bir tane ikili trabzan yapmış oluyorum. Bir zincir çekiyorum. Ardından bir ilmek atlayıp yanındakine bir tane ikili trabzan yapacağım. Önce ilk ikiyi, ardından son ikiyi çıkartıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Ve yine bir ilmek atlayıp yanındakine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde delikli delikli modelimiz oluşmuş oluyor. Şimdi sıra sonuna kadar aynı şekilde örüp geliyorum.
Sıra sonuna geldiğimde son ilmeğe de bir tane ikili trabzan yapıyorum. Görmüş olduğunuz son ilmeğe batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve ilk sırayı tamamlamış olduk. üç zincirle yukarı çıkıyorum. Ve örgüyü ters çeviriyorum. Şimdi de aynı modeli yapmış olduğumuz trabzanların tepelerine batarak yapacağız. İpimi doluyorum ve ilk trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum ve bir sonraki trabzan tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yine araya bir zincir ve bir sonraki trabzan tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüp geliyorum. Daha iyi anlamanız için sıra sonlarına yaptığımız şeyin mantığını da anlatayım. Yukarı doğru çıkarken yaptığımız üç zincirden iki tanesi bizim bir ikili trabzanımıza denk geliyor. Kalan bir zincir de araya çektiğimiz bir zincire denk geliyor. Bu yüzden üç tane zincir çekiyoruz yukarı çıkarken. Böyle düşünürseniz daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Sıra sonunu tekrar gösteriyorum. En son ilmeğe, yani yukarı çıkarken yaptığımız üç zincir olan ilmeğe de batmayı unutmayın. Yoksa örgümüz yamuk olur.
Evet, birinci parçayı ördüm. Ee, ben belime oturacak şekilde yaptım. altmış beş santim ördüm o yüzden. Ee, siz daha bol veya daha dar istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Bence göğüsten oturmalı, belden bol bir model de çok güzel durur. Şimdi de ikinci parçaya geçeceğiz. Göğüs kısmını. Ee, bu parçayı ayrı bir şekilde örmüyorum. Direkt bu ördüğüm parçanın üstünden devam edeceğim örmeye. Ee, göğüs parçasını dediğim gibi ayrı örmeyeceğim. Direkt bu kısımdan enine doğru öreceğiz bu sefer. Ee, bu kısım bir tık daha uzun sürecek. Çünkü delikli yapmıyorum ben göğüs kısmını. Ee, göğüs kısmındaki o delikli görüntüden pek hoşlanmıyorum. O yüzden hepsini e, ikili trabzanlarla öreceğim. Ama eğer siz göğüs parçasının da delikli olmasını istiyorsanız yine aynı şekilde bu modelden yapabilirsiniz. Ee, ben de bu bluzu tamamen kafama göre işte nasıl bir şey istiyorsam o şekilde yapmaya çalıştım. Siz de kendinize uyarlayabilirsiniz her bir parçasını. Öncelikle gösterdiğim şekilde ipi sabitliyorum. Şimdi örgümüzün bu delikli kısımlarına ve bu çizgi gibi olan yerlerine batacağız. İpimi örgüye sabitledikten sonra iki tane zincir çekiyorum. Bu iki zincir bir tane ikili trabzana denk gelmiş oluyor. Ve hemen yanındaki ilmeğe batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Boşluğa geldik. Onun içine de bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve hemen boşluğun yanındaki ilmeğe de batıp ona da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde tüm ilmekleri dolduruyoruz.
Sıra sonuna geldiğimde sonuncu boşluğun içine de bir tane ikili trabzan yapıyorum ve iki zincirle yukarı çıkıyorum. Ters çevirdim. Şimdi bu gördüğünüz tüm boşlukların içine bir tane ikili trabzan yapacağım. Model tamamen bundan ibaret olacak. Buradaki tüm boşlukların içerisine bir tane ikili trabzan yapacağım. Şimdi sıra sonuna geldiğimizde her ilmeğe battığınızdan emin olun ki örgü yamuk olmasın. Bu yukarı çıkarken yaptığımız zincirlerin içine de batmayı unutmayın. Yine iki zincirle yukarı çıkıyorum ve aynı şekilde örmeye devam ediyorum.
Evet, bluzumuz bitti. Ben göğüs kısmında on bir santim kadar ördüm. Şimdi geriye sadece kolları kaldı. Ee, isterseniz bu kısımda bırakıp strapless şekilde de kullanabilirsiniz. Böyle içeriden, e, görünmeyecek bir şekilde lastik dikerseniz, e, öyle de güzel bir model olabilir bence. Kolları örmek yerine kurdeleli de yapabilirsiniz. Böyle yukarıdan bağlamalı olacak şekilde dikilebilir o da. E, bu kısımda birçok alternatif var yani. Ben kolları da böyle eksiltmeli bir şekilde öreceğim. Siz eksiltmekle uğraşmak istemiyorsanız sadece zincir çekip veya eksiltmeden dümdüz bir parça şeklinde de örebilirsiniz. Şimdi kollar için omzumuzun ölçüsü kadar zincir çekeceğiz. Ben seksen tane zincir çekeceğim ve ardından, e, bu beden kısmında yaptığımız modelin aynısını öreceğiz altı sıra.
Kollar için öncelikle ipimi sabitliyorum ve seksen tane zincir çekeceğim ben. Ardından beden kısmında yaptığım modelin aynısını öreceğim altı sıra. Eğer bu kısımda o modeli hatırlamıyorsanız videoya geri alıp o modelin nasıl yapıldığına tekrar bakabilirsiniz.
Şimdi altı sıra ördüm ve şu an altıncı sıradayım. Eksiltmeye altıncı sıradan başlayacağız. Son üç ilmek kala eksiltme yapmaya başlayacağız. Son ilmeğimi ördüm. Bir tane de zincir çektim. Şimdi üç tane ilmek var. Önce birincisine batıyorum. Bir ikili trabzan yaparken sonuncusu, son ikiliyi çıkmıyorum.
Yine sonrakine batıyorum. İlk iki tanesini çıkartıyorum. Bunları çıkartmıyorum. Sonuncu ilmeğe batıyorum. Son ikiyi çıkartıyorum. Bunları çıkartmıyorum. Şimdi dört tane ilmeğim var. En sonunda bunların hepsini aynı anda çıkartıyorum. üç ilmekle yukarı çıkıyorum. Burası şimdi eksilmiş oldu. Şuradaki ilmekten başlayacağız. Gördüğünüz gibi burası böyle eksildi. Her eksiltme yaparken sadece sıra sonunda eksiltme yapıyoruz. O yüzden ben şimdi bu sırayı örüp sıra sonuna geliyorum. Şimdi yine sıra sonuna geldim. üç tane örülmemiş ilmeğim var. Son ilmeğimi ördüm, bir zincir çektim. Şimdi yine eksiltme yapmaya başlayacağız. İlk trabzan başına batıyorum. Sadece ilk iki tanesini çıkartıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Yine ilk iki tanesini çıkartıyorum. En sonuncusuna batıyorum. İlk iki tanesini çıkartıyorum. En son dördünü aynı anda çekiyorum. üç zincirle yukarı çıkıyorum. Şuradaki ilk trabzana batacağım. Ve yine böyle eksiltme yapmış olduk. Dediğim gibi eksiltmeleri sadece sıra sonlarında yapacağız. Yani altı tane düz, yedinci sırada eksiltme yapmış olduk. Böyle böyle bundan yedi tane daha öreceğim. Kolun örgüsü de bitti. altı sıra normal, yedi sırada keserek ördüm ve toplamda on üç sırayla kolu tamamlamış oldum. İkiye katladığımızda da böyle görünecek. Bundan bir tane daha yapacağız ve örgümüze dikeceğiz. Ben kolu dikerken de içten dikiyorum. İsterseniz önce kolu dikin ya da önce bluzu dikin, fark etmez. Ben önce bluzu dikeceğim. Bluzu dikerken de iki yandan tutturup öyle dikerseniz daha kolay olur. İçten dikiş yapacağım. Böyle karşı karşıya getirip direkt dikeceğim. En sonda yine içten olarak kollarını dikeceğim ve üstümde de göstereyim.